Evet, uzatmıyorum. Tabletimdeki oyunlar, uygulamalar. WhatsApp, TikTok, CapCut, PES, GTA San Andreas. Tamam, GTA San Andreas açık. Böyle gördüğünüz gibi daha az önce oynadım. GTA San Andreas'a gireceğim. PES'e girmeyeceğim. Çünkü PES'e girmek çok uzun. Evet.
I got wild pigs on this thing.
Bakın ben araba sevmem. Bana bisiklet ver. Bisiklet ver. Bisiklet ver bana. Adam bana bisiklet ver.
That's mine.
Çekil bisikletten lan o be. O bisiklet benim. Oha. Oğlum arabadan hızlı gitmeye başladı lan bir anda. Oha. Hadi bakayım. Akıyoruz sokaklara. Oo. Oğlum o ne oluyor ya? Yani orada TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Söylemiş miydim hatırlıyorum ama. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten bir anda ekrana çıkacak. Evet, salak olduğumuz için. Ha, çıktık. TRX, TRX. Oğlum. Oba. Oğlum ben nasıl bir sürücüyüm? Bisiklet sürmeyi bilmiyorum ben. Aslında gerçek hayatta da bilmiyorum ama. Gerçek hayatta öğrenmeye çalışıyorum bu aralar. Oba. Ya kes oğlum, gideceğiz. Oo. Bu videoya 100 like gelirse yüzümü ifşa edeceğim ha. Hadi bakayım. Yüzümü ifşa edeceğim. Bu videoya 100 like gelsin ve en az 2000'in üstünde izlenmesi lazım. Ya da 10.000'in. Yani en az 10.000'in üstünde izlenmezse, 100 like üzeri gelmezse nah yüzümü gösteririm. O zaman zor oluyor işler. Gilaffa ciles.
Paşam. Şimdi niye yapıyorsun şu?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce odaya biri girdi.
I brought enough defense to listen to.
Hızlan hızlan hızlan. Turboya bas. Oğlum. Kızgın güllerin üstüne düşmüştü oğlum.
Bu arada bu hesabı takip etmeyi unutmayın. Bu benim TikTok hesabım. Bakın altına da YouTube linkimin şeyini koymuşum. Ben bu videoyu niye atmışım? Ben bu videoyu sileceğim.
Arkadaşlar, TikTok'un
Sil bu videoyu. Lan da siliyorum bu videoyu. Sil. Sil. Tamamdır. Buraya gösterdiğimize göre devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Durmadan birileri geliyordu ya. Abi bir şey alayım bari. Böyle bomboş yürümek de sarmıyor. Az önceki bisiklet güzeldi. O TikTok hesabımı tanıtacağım diye oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bunu buraya bak, bu GTA San Andreas'ta hiçbir yere girmiyor. GTA 5'ten bile daha az giriliyor ya. Oğlum gel. Ama en iyi oyun GTA San Andreas'tır. GTA'nın oyunu. En iyi oyun GTA San Andreas. San Andreas biraz var. Yani onun ayrı bir havası var abi şu oyunun ya. Harita tutmam lazım. Abi ben araba süremiyormuşum. En az motor sürmem lazım benim. Motor arayacağım bu yüzden. Arkamda biri olduğuna o kadar eminim. Yokmuş. Ne bileyim, o adam filan vardı sanıyordum. Oo, futbol sahası var, ben buraya gireceğim. Gidiyoruz. Allah. <laughs> Şarjım kaç lan benim? Şarjım bitiyor. Bu ne, ben nereye geldim? Ben niye buraya geldim ya? Futbol sahası var diye. Futbol sahası da değil, tenis sahası. Üf, yanlış formalarım gelecek ya. <laughs> Şu koşma özelliği ne güzelmiş lan. Dut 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 dut. Koş dur koş. Abi hiç motor olmaz bir şehirde ya. Motorsuz şehir. Ben taksiye binelim. Taksi. Burada dört şansı da var. Taksi sonuçta. Taksi, beni alır mısın? Taksi. Oğlum amacım arabayı çalmak değil. Beni barak dedik. Neyse. Bir yıldız yani.
Ulan bunları işte. Biraz para kazanmak için. Aa, güzel sürüyor. Allah! <laughs> Özür dilerim beyefendi. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağız. O ne lan? <laughs> Ne var abicim? <laughs> Oğlum niye orada otostop çekiyor? Alo. Beyefendi. Ben sizi alırım. Beyefendi. Evet. Allah, özür dilerim. Geliyor mu buraya? Gelmez tabii. Ben niye buraya geldim? Neyse. Hadi ya, bu da hızlı gitmiyor. Oğlum. Neyse, şuradan çıktık. 1 2 3 deyince full basacağız. Bas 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 bas. Bas bas kode pas. Anikan. Ev. Taksiyi boş ver, ev lazım. Ev logosu var. Oha. Çok pahalıymış ev. Abi 8 dakikaya yakındır şey. Motor. Motor abi. Motor. Motor. Çekil lan. Motor. Motor motor motor. Ya gel o motor. Motor. Motoru kovalayacağız. Gel lan buraya motor. Motor motor motor. Ha, motor geliyor, motor geliyor, motor geliyor. Kes önünü, kes önünü, önünü kes, önünü kes. Yürü git. Bir de senin trafikte beklemene gerek yok. Dümdüz geç şuradan. Zaten bir şey olmuyor. Cirafa cilas. Oğlum <laughs> ya uçtuk ya. Bas bas koteyi bas. Ani bas. Son bir hareket yaparak videoyu kapatacağız. Bas bas koteyi bas. Oo, havalı olamadı. Havalı bir hareket yapmam lazım. Öyle bitireceğim videoyu. Çekil. Oo, çok havalıydı ya.